İyi akşamlar sevgili futbol severler. Zirvedekiler yirmi dördüncü haftayı da kayıpsız geçti. Az önce sona eren maçta Fenerbahçe iki sıfır kazandı Antalya'da ve tekrar liderliği hocamızın devre arasındaki tabiriyle yirmi üç saat sonra geri aldı ezeli rakibinden. İlk yarıda Cengiz Ünder'in gerçekten muhteşem bir plasesi. Fenerbahçe bir sıfırı yakaladı ve maçın artık son anlarında doksan artı beşte sonradan oyuna giren Batshuayi bir klas golde ondan geldi ve Fenerbahçe iki sıfır kazandı Antalya'da. Eğer yanlış görmediysem yine sonradan giren Bonucci'nin e, çok güzel bir evet çok güzel bir pası vardı.
Pası.
E, Mertens'in dün Barış'a gönderdiği top gibi derin bir top ama tabii orada o hüner de e, çok farklıydı.
Evet.
Aslında Fenerbahçe bugün kalitesiyle ve o e, klas ayaklarıyla, bilekleriyle skora gitti diyebilir miyiz hocam?
Ben ona biraz ilave edeceğim. Öncelikle e, bir kırmızı beyazlı Karadeniz'e deplasmana gidiyor Galatasaray. Fenerbahçe Akdeniz'e iniyor kırmızı beyaz. Kağıt üzerinde de kolay gözükmeyecek ki kolay da olmadı.
Evet.
Galatasaray ilk on altı dakikada işi bitirdi. Bir de oyunun son bölümünde force etti. Onun dışında da pozisyon Muslera'nın muazzam oyunuyla.
Muslera'nın çok önemli kurtarışları vardı.
Atan tutan tabii e, Livakovic'in iki tane özellikle soluna gelen top. Bir de bir reaksiyonu var karambolde. Şöyle yaptı yani çarptı çarptı son dakika gördün mü?
Ha evet, evet, evet.
Yani o refleksi şöyle bir reaksiyonla topu çıkardı. Belki o çıkardı hani e, plonj şeyde refleks aldığı pozisyonda da belki faul olabilir.
Halujinski'nin şutu diyelim. Evet.
Onu görmediğim için bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Öncelikle bir tarafta İsmail Kartal, bir tarafta Sergen Yalçın. İsmail Kartal'dan sonraki jenerasyonlarına gelen birisi de Sergen Yalçın. Ondan sonra da işte bizim Emre Belözoğlu'lar, Arda Turanlar falan geliyor. İsmail Kartal'ların jenerasyonu Aykut Hocalar işte gibi arka Hamza Hocalar falan, Bülent Korkmazlar. Onlardan önce de işte Mustafa Denizli, Fatih Hocaların dönemi, Şenol Hocaların dönemi tabii ki.
Şenol.
Ee, Antalyaspor'da tebrik ediyorum oyuncu grubunu. Hocaların ne istediyse onu yaptılar. Fenerbahçe söylediklerinin klas, yetenek bunların dışında önüne de geçirdiğim müthiş mücadelesi içinde oyunundan çok mücadelesi için tebrik ediyorum oyuncu grubunda. Bir, dün ilk kez üç puan geriye düştü maç eksiğiyle. Psikolojik şartlar hepimizin dengesini bozuyor taraftar olarak. Hakikaten oyuncuya nasıl düşmesin? İsmail Hoca iki sıfır maç uzatma uzatmasını bitti, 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 bitti diyor. Bakın. Velev ki oradan vurdu gol oldu. Bir şey olmayacak gene.
<laughs> iki bir oldu.
Ama artık öyle bir gerildi ki ve e, ve gündüz saat gündüz saatlerinde otelde kampta takım dün Galatasaray kazanmış. Bugün de Ali Bey Haziran'dan sonra yokum dedi. Şimdi nasıl, ne kadar etkili değil mi?
Ne kadar etkili oldu.
Ve ben e, Antalyaspor sezon başından beri izliyorum. Zaten Nuri Hoca uzun süre çalıştırdığı için takımı çok geniş kadrosu olmamasına rağmen organizasyonu iyi bir takım yaratmıştı.
Bir disiplini var. Evet.
Tabii Sergen Yalçın'ın Alanya'sı var, Malatya'sı var. Beşiktaş şampiyonluğu, Beşiktaş'ta çifte kupa. Ama Sergen Hoca'nın yetenekli, oyun zekası iyi, cool, üstten bakar. Oyuncu ona, ya büyük oyuncuydu zaten, Beşiktaş'ta şampiyonluk. Bunlar yetmeyebilir teknik direktörde, yetmeyecektir de. Ama Antalya, ben gördüm bugün Sergen Yalçın'ı. Tam bir teknik direktör olmuş. Şöyle nasıl başlarım diye düşünmüş. Zaten maç kaybetmiyorlar ama emin ol Kayseri maçının on bir ile çıktı. Ben Kayseri maçını rezil ağır bir sahada oynadılar. Puan bir bir kaldılar orada. Fakat sürekli aynı takımla oynamak zorunda kalıyor. Dört tane savunmada yerli, geri kalan yabancı oyuncularla organizasyonu iyi yapmaya çalışıyor. Bugün de Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın asla sürpriz olmuyor. Değil mi? Hiç sürpriz yok.
Evet.
Şahane bir altmış iki puanlık bir rekor. Rakibi Okan Buruk'la birlikte. Maçtan önce altmış üç affedersin.
altmış üç.
Ee, tabii ki e, acaba geçen haftaki ikiliyi bozar mı Serdar falan diye düşündük.
Hı hı.
Zaten şunu görelim, Bonucci dördüncü stoperliğe düştü. Ser, e, Dzeko bir, e, şey Çağlar iki, Djiku bir, e, Çağlar iki, Serdar Aziz üç, Bonucci dört.
Djiku.
O da bugünler için demek ki.
Hatta Oosterwolde bile değil mi?
Daha B K yok. Ha, pardon, Oosterwolde üç. Özür dilerim.
Değil mi? Evet.
Özür dilerim. bir iki. E, Djiku Çağlar, Oosterwolde Serdar Aziz.
Oosterwolde üçüncü. Evet.
Bu beş.
Evet.
B K O gelirse onu da bilmiyorum. Fakat beşliğe verdi hemen savunmayı.
Evet, ama iki sıfırı da bulmuş.
Evet. Şimdi Antalya, Antalya Fenerbahçe üzerinden bir kere Sergen Yalçın demiş ki arkadaşlar hazırladım ya size Antalyaspor. Fenerbahçe arkadan güçlü çıkıyor. Paslarla çıkıyor demiş. Hani zannetmeyin ki Antalya katı savunma yaptı. Livakovic topu aldığı zaman Djiku çıkıyor. Galatasaray'da öyle oynuyor zaten. Sola Çağlar çıkıyor. İsmail veya Krunic geliyor.
Araya. Evet.
Ekrana bakıyoruz. Oyuncular buraya basın. Neye zorladı? Uzuna zorladı.
Livakovic'in evet.
Uzuna zorladılar. Bence iyi oynayanlardan biri de Dzeko'ydu.
Çoğu mücadeleyi hayır.
Ki Bahadır yeni forma aldı ama bayağı bir Veysel'li ikili oldular.
Evet.
Bu kez de eğer bizi geçerlerse buradan uzun topla, biz alamazsak şu pozisyonu alın demiş. Alalım Antalyaspor'u. Şu, çok güzel bir yayılmışlar.
Bu tarafta hocam. Şurada.
Pardon, böyle bir yayıldılar.
O Beşiktaş'taki dört bir dört birine dönüyor bir anda.
Gibi.
Evet.
Şimdi bunu Sergen Hoca yapmış. Fakat çok önemli bir özelliği var Sergen Yalçın'ın. Oyuncular Çok rahat. Yani Beşiktaş'ta çalışırken, Antalya'da çalışırken emin ol oyuncuları şöyle hazırlıyor. Mesela Samsun hocası şey demiş ya, üç puan alırsak hani sürpriz gibi. Sergen Hoca oyuncuların bir kere kazanılabilirliğini,
Evet.
Beşiktaş'ta da bunu yaşadım, gördüm ben.
İnandırıyor oyuncusunu.
Yani hayata bakış açısıyla oyunculara inandığını inandırmak da önemli.
Evet. O rahat. Evet.
Dikkat ediyorsan oyuncular çalımlatıyor, risk alıyorlar.
Tabii.
Bu kadar övdüğümüz Antalyaspor teknik direktörüne rağmen Fenerbahçe'nin kalesinde net gol pozisyonu, kafa pozisyonu ve karambol. Şu, karambol. Başka bir tane aa nasıl gol kaçırdılar diyeceğimiz pozisyon var mı? Yok. Buna karşılık Fenerbahçe on birde çıkalım. Bu psikolojik şartlarla gelelim normale. Böyle bir sürpriz yaparak bence Çağlar'ı oynatarak
Nasıl buldunuz hocam yeri gel?
çok iyi oynadı. Yani bugünün şartlarıyla oynayabileceği maksimum. Ben sahanın en iyi oyuncusu İsmail'di. Muazzam futbol oynadı geçen haftaki gibi. Ki belinden ağrı çıkmıştı. Mert etkili başladı. Sonra bir sıfırı korumaya gitti. Ferdi dikkat ediyorsan eskiye göre hücumla pek gitmedi. Dikkat ediyor musun? Şimdi bu Antalyaspor'un planlarından dolayı. Ve daha da önemlisi Krunić'i burada oynamıyor arkadaşlar.
Evet. dört iki bir, evet.
dört iki üç bir oynuyor. Niyetti. on kere mi yazacağım aslanım? İkili oynatalım. Ha, böyle oynuyor. Fred olduğu zaman daha çok çıktığı için öne doğru dört üç üç görünümü oluyor.
Evet.
Bugün de her zamanki Szymański'nin altındaydı.
Evet.
Ama Tadiç de oyuna çıkana kadar da iyi oynadı.
Top da
Benim futbol görüşüm o.
klasını da göster.
Ve hoca da Cengiz'in attığı gol, etkinliği falan müthiş. Müthiş bir değişiklik yaptı. Temposu artık Antalya artarken İrfan'la Cengiz çünkü golcü bir kanat oyuncusu ve asistçi. İrfan Can'ın ona göre bir tane daha şeyi var. Orta saha oynamasını biliyor.
Topa daha çok basabiliyor.
İki, Dzeko'yu erken çıkarmadı.
Tempoyu yani.
Niye? Tutar. Ki arzusu değildi. Kimi soktu?
Sırtı dönüyor.
King'i soktu.
King'i sola.
Çünkü Antalyaspor Fenerbahçe yer alanına yerleşince Dzeko'yla savunma arkasında koşu yapamam dedi. Cengiz'le yapamam dedi. Bir tek King'le yaparım dedi. Tadiç zaten yapamam dedi.
Topu oraya taşımak için. Evet.
Ve aslında da iki tane de pozisyon buldu.
Taşıdı, evet, evet, evet.
Ve sonunda da oyunun belli bölümünden sonra da herkes için, izleyici için bulmacayı soktu. Ama çok güzel bulmaca. İstatistikleri rekor. Batshuayi'yi soktu. Şimdi Batshuayi'ye top geldiği zaman iki ihtimale bakın, üç ihtimale bakın. Bir, offset mi acaba? Düşer.
Ki bunda da yakını.
İki, çok dikkat edin. O arada arkadaşınızdan çay istemeyin. Bir şey sormayın. Bir vuruyor gol oluyor abi. Bak, enteresan bir oyuncu. Topu biz nerede gördük?
Ağlarda gör.
Ağlarda gördük.
Sergen Yalçın T R T Spor'da Erbatur'la program yaparken bize pro, e, konuk oldu. Biliyorsun çok güzel bir futbol sohbeti yapıyor. Batshuayi'yi sordum. Hangi ayağınla mermi vurduğunu anlayamazsın hocam dedi. Sağ ayaklı biliyorum, bugün de sağ ayak. Ne zaman nasıl vuracağını bilmezsin dedi. Mermi vuruyor dedi. Ne zaman nasıl vuracağı belli olmayan. Bir anda arka direkten vuruyor çatala. Geçen hafta oyuna girdi. Sağ taraftan yine gol atıyordu. Yüzdelere, dakikaların yüzdesine baktığımız zaman gol kralı Batshuayi.
En son baktığımda seksen dakikada bir gol, gol var.
Evet. Ve bugün de dakikaları bitiremeyen hem Fenerbahçe hem Galatasaray tarafına baktığımız zaman acaba birbirine mi kilitlenecek maç derken işte bulmaca çıktı. Ama iyi bulmaca bu. Ve bir bir yaptı. Hoca da hemen beşliğe döndü o tehlikeden sonra. Beşli oynatıp, ikili oynatıp, King'de İrfan Can, özellikle İrfan Can şimdi sağdan gelmeye başlayınca King de gelsin istiyor. Çünkü Tadic gelemezdi artık. Ve İrfan Can da yardımcı olmaya çalışarak maçı bitirdi. Şimdi burada İsmail Kartal'ın hemen hemen hiç görmediğimiz, belki gözden kaçırdığımız bir kere dışında bunu yaptığını görmedik. Ve çok başarılı bir şekilde son maçlara bakalım. altı yedi atan Fener'e bakalım. Son beş maçı ne olmuş? Bir tane beraberliği var.
Evet, iki.
Gaziantep sıfır, Fenerbahçe bir. sıfır sıfır götürebildiği kadar götürmüş ama tek kale oynayarak götürmüş. Fazla tehdit yememiş. Aradığını bulmuş. Fenerbahçe bir, Samsun bir.
İrfan Can atmıştı değil mi kafayla sonradan?
Tabii, tabii.
Evet.
Başakşehir sıfır, doksanıncı dakika bir.
Son dakikada Batshuayi'nin penaltısı.
Fenerbahçe bir sıfır geriye düştüğü maçı ilk yarıda iki bire çevirmiş ve bitirmiş. Ve Antalya'da da sıfır bire hazırlamıştık biz. İkinci olunca da o bizim için de şey oldu, ele, ilave etmiş olduk. Ama bu şampiyonluk yarışındaki gollerdir. yedi birler tarihe geçecek skorlardır. beş sıfırlardır. Bunlar size biraz önce söylediğim kaliteyi gösterir. Asıl kalitenin arzusu, coşkusu ve sertliği önemlidir. Bu kadar tempolu maçta yağmurda başladı.
Evet.
Hemen hemen uzatmada verilen tek sarı kartla bu maçı bitiren hakem de maça katkı sağlamıştır. Cırt bırt gece bekçisi gibi düdük çalmamıştır. Sarı kart bilmem ne ucuz işler yapmamıştır. Hoş oyuncular da son derece birbirlerine karşı saygılı, oynamayı düşünen, çok kaliteli olmasa da maçın temposu yüksek, Klasik beş dakika uzatma ile biten <laughs> beş hazır. Dördüncü hakemlerin beşi burada duruyor. Eğer diyor Fener'le Galatasaray bir sıfır galipse hop beşi buldu diyorlar. <laughs> Tamam.
Mağlupsa veya berabereyse
Maalesef o, o yedek duruyor, dokuz on duruyor. <laughs> Onu biz görmüyoruz. Ve hakikaten de Fenerbahçe takımı bugün dünkü Galatasaray ve hemen hemen ilk kez oluyor veya ikinci kez. Çünkü
genelde
şimdi izleyicilerden, futbolcudan farkı yoktur aslında. Teknik direktörler biraz daha farklıdır şeyden, taraftardan. Şimdi bir anda üç puan geri düşüyorsun. Sezon sonuna geldi. Ben antrenörüm. altı ayda antrenörüm. Yaptım da bu başımdan geçtiği için rakiplerimizden en önemli rakibimiz Lig B'ye çıkmak için ben daha sonra Diyarbakırspor'du. Sondan iki hafta önce Erciyes deplasmanına girdi Diyarbakırspor. Biz de bir gün sonra evimizde bir takımla oynuyoruz. Berabere bizse Diyarbakır, biz kazanıp şampiyon oluyoruz. Ki bu çok uzun sürecek. Biz sonlardan bahsediyorum. Abi iki bir Erciyes galip. O zaman böyle uzatmalar falan yok. Dakika seksen altı falan. Allah'ım diyorum. Tabii, tabii bizim oyuncular izlemiyor.
dakik saniyeleri sayıyorsun sen.
Yardımcı antrenör izlemiyor. Ben izleyeyim mi izlemeyeyim mi tereddüt ediyorum. seksen sekizde lap iki iki. doksan dörtte uzadı uzadı üç iki. Ruhumu falan veriyorsun hocam. Enerjin bitiyor. Taraftarın da böyle farkı yoktur. Emin ol yoktur. Hele İsmail Hoca için çok daha. Ne kadar tecrübeli olursanız olun oyuncular için de böyle şey.
Çok büyük baskı var üstünde.
Bir kere bu yüzden Ziraat Türkiye Kupası başladığı için arada Avrupa maçları da var. Bakın çok adil fikstür gerekiyor. Hiç önemsememezlik yapmayın. Önce son oynamak her türlü önemli.
Tabii psikolojiyi değiştirecek.
Neden ligin son haftalarında aynı saatte başlatırlar? Bu yüzden. Önemli şeylerden bir tanesi budur. Ee, onun için de bugün at, tutanın iki tane kritik top çıkardı. Atanın da ikinci attı.
Bitirdi.
Maçı bitti. Ama onun dışındaki oyuncuların özellikle takım savunmasında zaman zaman da çıkışlarda İsmail Yüksek diye bir yüksek karakterli bir oyuncu olunca da
Çok akıllı oynuyor.
Crespo'yu, Zayt'sı hepsinin önüne geçmiş durumda.
Rahatlatıyor.
Ee, ve Mert'in de iş ahlakı, iş disiplini muazzam bir oyuncudan da bahsediyoruz. Hı hı. Ee, dolayısıyla Fenerbahçe bugün Antalyaspor ve Sergen Yalçın'ın hakikaten Antalya stadı da kolay kolay dolmaz, doldu.
Full çekti.
Ee, benim Erdi de maça deplasmana pek gitmez. Gitti. Maça da gitti yani Antalya'ya. Herkesin konsantrasyonu bu iki takımımız için. Şu andaki ligimiz için.